Merhabalar, hoş geldin. Çok çok güzellikler olsun. Hepsi seni bulsun inşallah. İyisindir. Çok daha iyi ol. Evet, yanıtlar böyle kendiliğinden böyle koşarcasına beni al, beni al, ben yanıt vereceğim diyor. Ben hepsini şöyle yanıtlarını alacağım. Tamamdır. Bakalım neler söyleyecek zihninden. Yanıtlarımız gelsin. Akışın içinde gelsin, güzelliklerle gelsin, iyi niyetlerle gelsin. Olması gereken, olması gereken süreçte gidiyor. Şükürler olsun güzellikleri hayatımıza katana diyoruz. Evet, bakalım bakalım. Bakalım bakalım, tek tek geliyor. Tek tek basaraktan. <laughs> Vade düzerekten gel canım gel aman diyelim bakalım. Nelerle gelecekse böyle deste bile aheste aheste geldi. Hani derler ya bir nevi şahsına münhasır, tam da öyle bir etki var anlaşılan. Ee, o enerjiyi böyle yavaş yavaş hissettirdi bize, değil mi destenin içerisinde? Bak burada da ayakta kaldı, bir adımı attı, bir adımı atamadı. Yani bir, e, bir gelişme var. Evet, bir aksiyon var ama ağır kanlı, çok ağır kanlı. Bu seni birazcık zorluyor olabilir. Hadi gel Katina'nın enerjisinden de bakalım. Kehanet kartlarımız zaten zamansal, mekansal bütün her e, konuya ve detaya değinmeyi sever. E, Merkaba yıldızımın enerjisini koyuyorum ki senin enerjinde akışta olsun. Bu kartım çift gelmiş. Çift yorumlayacağız. Onun enerjisi öyle akmış. Neyi istiyorsa kartlar anlatmak, o gelir elimize. Ve o geliş bize zaten bir bilgi vermek üzere kendince seçilmiş karttır o. Enerjisel anlamda kalbimizi, duygularımızı bize ifade edecektir. Ve her seferinde bakacağız. Bir e, problemli bir süreç varsa onun nasıl aşılacağını anlatacaktır. Ya da olumlu bir gelişmeye nasıl dönüşeceğini ya da var olan durumun nasıl gelişmeye başlayacağını söylüyordur. E, Ana göre gelsin olumlama kartım. O yüzden şöyle hemen an itibariyle alacağım. İki tane anların olumlu enerjisiyle aksın, aksın, dolsun. Hadi aşktan da bize bir şeyler söylesin. Gelsin, sevgiyle gelsin, sevgiyle farkındalıkla dönüşsün. Mucizeyle gel- gelsin diyorum ama dediğim gibi mucizeyle gelecek olan konularda aşkla ilgili olduğunda bir başlangıca bir de sona alacağım. Şu şekilde olsun. Tamamdır. Burada bir düzlem oluştu. Bir enerji akışı oluştu. Şimdiden bir kart da en üstten alacağım. Bu, burayı bu şekilde yorumun enerjisiyle akıtacağım çünkü sana kalbine, duygularına açık bir şekilde. Evet, bakalım bakalım neler oluyor.
Aslında şöyle bir kart da buradan gelecek. yüz sekiz şans niyet destem günün sana mesajını verecek. O yüzden tercih ettiğin destelerden birisi olmalı. Hani her gün bir tane desteden çektiğinde o senin enerjine yüz sekiz mala enerjisi gibi bir sayı kodlamasıdır bu. Gününün niyetine çekeceksin ve gününle ilgili örneğin bu şekilde. O günkü teman ne olacak, sana ne anlatacak, söyleyecek. Desteği için bana biliyorsun Gmail'den uluş-, ulaşman gerekiyor. Evet, bir süreç var, bir de akış var ama bir de akışının önünde bakalım kalben gelişen duygular kadar mantık içerisinde de neler ilerliyor, onları da bir görelim değil mi? Her şey çünkü zıttını, zıttıyla bütündür. Bu zıtlıkların arkasında neler gelişiyor birlikte bakalım. üç. Evet. Sen de kendi içinden tüm geçmişle ilgili olan ne varsa onları e, aktın içinden, belki söyledin, belki düşündün şimdi. Düşündüklerine göre yanıtlar çıkıyor. Kolektife armağan diye açarken zaten kolektifin enerjisi doğrudan dolar kodladığım için. Şimdi e, birinci zaman alanının içinden bakacağım. Belki beklediğin hızla aksiyon alamıyorum ancak bilmelisin ki sana çok özel duygular besliyorum. Bu sebeple daha dikkatli ve sağlam, sağlam da adımlar atmaya çalışıyorum. Bak az önce deste gelirken biliyorsun ağır geldi. Onu açmam, e, desteği aynı anda harekete geçirmem bile aheste aheste dedim. Zaten e, derler ya gelişinden belli olur diye. E, biraz ahestelik var. Tabii ki seni biraz yorup zorlayacaktır. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. Yani içindeki sese güven. Kız çocuğu kartın ters. E, kızgınlıklar, rahatlıklar, e, ters giden konular, olumsuz, huysuz bir e, enerji akışı, mutsuzluk veren tepkiler, istediğin gibi ilerlememiş bazı konulardan yana canının sıkıldığına delalet eder ama sıkkınlık sana ait değil, karşı tarafın hayatındaki akışı tıkanık, senin hayatında da bir şey var, o da böyle onun akışına doğru gidiyor. İkinizin e, akarak gelmesi, hayatınızla ilgili akışı kollaması mümkün olmuyor. Kitap kartı ters. Birinizden birinizin birbirinize karşı inancı yok. Sevgisi de zayıf. İster gibi olup istemediği birçok şey var ve birbirinizde kabul edemediğiniz, olduramadığınız, olumluya döndüremediğiniz birçok şey var. Böyle zıt kutuplarsınız.
Bu aralar geçmiş kapını çalabilir. Eskiyle bağın henüz kopmadı. Seni düşünüyor, seni aramak istiyor. Bak aşk mesajım bu. Yarım kalan aşk enerjini kucakla. O zaman buna bir olumlama söyleyeceğim. Onu yaz, yorumlara da yaz ve kendin de yaz bunu defterine. Geçmişin vereceği mesajı sevgiyle kabul ediyorum. Hemen şöyle hani yazanlar oluyor. O yok yok şöyle gelmesin böyle gelmesin. Ya geçmiş derken acaba geçmişle ilgili neyin tamamlanıp sana gelecek? O senin belki geçmişin dediği başka bir şeydir. O yüzden sen sevgiyle, şükürle, sevgiyle akışta kabuldeyim de ki karman bitsin, oradaki imtihanın ve akışın bir açılsın, değil mi? Göremediğin her şeyin üzerine olumsuz negatif kaygını yükleme. Çünkü bak kalif kartım var. Senin göremediğin nasipten öteye dediğimiz birçok şey var. Bir sen var, bir se senden öteye. O durum karmaşası devam ediyor. Ekinoks kartı denge sonrası neşeden bahseder. Şu an sadece olması gereken oluyor. Sabırlı ol. Bir takım işlerin gecikmiş, hatta elinden kayıp gidenler olmuş olabilir. Bak kırk bir numaralı kartım söylüyor. Şimdi denge sonrası, dengelerden sonra neşe gelecek diyor. Bir yaşam çarkı, arabandan bahseder. Ya astrolojik sürecin, ya aylar, ya haftalar, ya günlerin bir dengesi olacak ve senin hayatında yavaş yavaş denge oluşacak diyor. Ve yüz sekiz şans kartımın, niyet kartımın toprak anaya dokun demesini sakın yabana atma. Bir kehanet çünkü seninle ilgili gerçekleşecek diye çok güzel bir bilgi verdi. Seninle ilk bağlantı kurduğumuz anda anlamıştım aramızda bir şeyler yaşanabileceğini, itiraf etmekte zorlansam da bu çekimin ve bağın farkındayım. Zeytin dalı, barışma, yeniden başlangıç. Şu anda bu temalar işlenecek hayatında. Yeniden başlama, yeniden başlayabilme, bir takım döngüleri, öfkeyi yavaş yavaş içine alıp kendi içinde tekrar dönüştürüp sabırlı, daha sakin olmayı öğreten bir durum yaşıyorsun diyor. Hiçbir şey boşa değilmiş. Günler yirmi beş saat olsaydı kendin için ne yapardın? Yani çok meşguliyetten, çok telaştan şikayetleniyorsun. yirmi beşinci saati yaratman için yardım almaktan çekinme. Senin mucizen orada barınıyor diyor. Demek ki ya sen bir zamanda geriye gideceksin ya da zamandaki boyutsal alanda bazı problemlerini şimdiki zamanda çözeceksin. Bu demek istediğim bazı kuantum enerjiyle ilintili gelişmeler. Onun için bana ulaşabilirsin. E, anda çözemediklerini geçmiş şifasıyla ya da anda kalarak bunları toparlayabiliyoruz biliyorsun. Munzur kartın e, beklentilerle oluşan, idrak edilebilecek, sahip olabileceğin potansiyeller, aşk, ilişkiler, sevgi, vefa ve toparlanma gücüyle ilintili sana E, harika motivasyon ve destek verecek diyor. Ayrıca e, sihirbaz bir kadın, yani iyile-, iyileştirici bir güç. Duyguların iyileşecek, bazı yönlerin iyileşecek. Tekrar bir arada olman için ritüeller vesaire buna benzer gelişmelerde, e, bir takım değişimler elde edeceksin diyor. Yenilikler. Acele etme ya da işleri bir an önce olmaları için hızlandırmana gerek yok. Tam tersi akışta kendini hızlandırmak zorunda kalacaksın. Çünkü şu anda senin kendi değişimin başlıyor. Bak derviş kartın işler iyiye gidecek, endişe etme diyor. Karınca kartı uğraşacaksın, çabalayacaksın. Karınca kararınca derler ya. Orada, e, kararınca bazı gelişmelerde bir takım, e, sözlerden, davranışlardan itibar kazanacaksın. Bazı övgüler, bazı beklentilerinin de üstünde giden güzel gelişmeler yaşayacaksın. Yalnız o birin, yani onun böyle ruh haline, duygularına, kafasındaki olup bitenlerle yaptığı iç savaşlarına, iç çatışmalarına çok anlam veremeyeceksin. Ee, evet, zorlu bir süreçte hani adeta beyninin örümcek ağı gibi sardığını, duygu ve düşüncelerin onu adeta, e, sen çok çalışan, çabalayan yöndesin belki ama böyle, e, dış enerjileri, e, boş işleri kendine iş edinmiş ve o yüzden seninle şu anda aynı yöntemi fark etmesi ve keşfetmesi çok kolay olmayacaktır. Bu yüzden sen de kendimi o, herkesi olduğu gibi seviyorum, yargılarımdan, negatif bakış açılarımdan vazgeçiyorum diye kendini teskin edeceksin. Bu çok önemli. Yerine sevgi, aşk, bolluk, bereket, şans, huzur, sağlığı seçiyorum diyeceksin. Bak bunu sakın unutma. Bu sözler seni tamamlayacak çünkü bu birkaç gün. Huzur, sağlığı seçiyorum. Kendimi alma verme dengesine açıyorum. Eril, eril ve dişil enerjim şimdi dengede. Sonsuz olasılıkları, mucizeleri hayatıma şimdi davet ediyorum. Ben şanslıyım, mucize ötesiyim. İşte bunlar senin şu anda onun bu, e, sarsılmış duyguları, kendine olan kaybolmuş inancını, e, hayatındaki hatıralara tutunmuş, eski acılarına tutunmuş, eski ilişkilerine tutunmuş, anne kardeş ilişkisine, kız kardeş ilişkisi gibi kadınlarla ilgili temalarında bir takım problemler var. Onlara çok takılmış, onların, e, hayatıyla, derdiyle sanki böyle boğuşan, yoğuşan bir hale gelmiş. Biraz onların zihniyetiyle de hareket ediyor. Ağaç kartı köklerle ilgili çünkü. Ağaç kartı köklerle ilgilidir. E, topraktan enerjiyi alır, tamamlamaya ihtiyacı vardır ama bakarsan bağ, bakmazsan <laughs> e, dağ olur sözünü hatırlatacak bir gelişme var orada sana. O yüzden kendine mi, zihnine mi bakman gerekiyor, enerjini mi yenilemen gerekiyor? Neyse onu yapmak üzere kendine, e, mücadeleni iyi ver lütfen. Bak buradaki kartın Etrafında daha bir farkındalıkla bak. Aradığın yanıtlarda aydınlanma yaşamana yardımcı etmenlerle karşılaşacaksın. Evren seni ödüllendirecek. Çift saatler olabilir, plakalar olabilir, kitaplar olabilir. Yani ufak ufak yaşayacağın zorlukları ya da kolaylıkları haberdar ediyordur ama korkma, melekler veya kainat seninle demek isteyecek. O yüzden en çok sık gördüğün sayılar, renkler, işaretler, olaylar. Yani hep kırmızı bir araba mı, hep mavi bir araba mı karşına çıkıyor? Dikkatin neye odaklandı? O sana ne anlatmak istiyor? İyi takip et lütfen. Evet, aşk, mutluluk, birleşme kartı ve fil döngüsü var. Yaratıcılık, yetenek ve vazgeçilmezlik ve mutluluk birleşme kartları beraber gelmiş. Şimdi bu kartların enerjisel alanı birbiriyle kişisel anlamda e, gözden uzak olabilirsin, gönülden ırak olabilirsin, araya soğukluklar, mesafeler girmiş olabilir, uzaklıklar girmiş olabilir ya da aynı yerlerdesin ama tahammül gitmiş olabilir ya da seni görmezden geliyor olabilir. Yani bir ego, bir kibir, bir içsel anlamda e, yani kasti bir şekilde seni zedelemek istediği bir durumu var. Yani seni hem isteyip hayatında gibi ama hem de senden kurtulmak istiyormuşçasına bir zıtlık var burada. Çok ilginç değil mi? Aşk ve ceza gibi. Hayat ağacı, bağlılık ve birleşme. Bak ben de sanki tişörtümde bugün hayat ağacı var. Evet, e, bağlılık ve birleşme. Neye bağlanmak istiyorsun? Kurtulmak istediğin, birleşmek istediğin ne? Hayatındaki e, ne için ya da nelerin içindesin? Yani kendi içindeki huzuru, ruhu, ruhaniyeyi, o duyguları düşünürken, cebelleşirken birçok güzel yönünü kaybetmene neden olan bazı şeyler var diyor. Kendini onarmak, auranı temizlemek, yırtıklarını gidermek, o dikişleri kendinle toparlamak zorundasın. Nasip diye bir olgu var. Ne bir adım fazla ne bir adım eksik olan. Ben nasibe güveniyorum, bu yüzden sakin ve akıştayım de. Oradaki süreçte de kendine ne dokunabilirsen, ne verebilirsen onu kendine kar gör. Çünkü şu anda kendi zamanını, enerjini isteyenlere hayır diyebilecek kadar sev. Yani her şeyini feda ederek ilerleme diyor. Bak yirmi beş saatinin içinde e, neler, yirmi beş saatin içerisinde neler var? Sen herkes için otuz saati kendine çıkartabilirsin ama yirmi dört saat gün derler ve e, ne yapabilirim diye sana el uzatıp destek olmayabilir ama sen zaman içerisinde birçok imkansız saatlerde belki birçok şey onlar için gerçekleştirdin ve doğru zamanda doğru fedakarlıkları yapmadığın için verme dengelerin bozuldu. Az önce kartlarımız ne demişti? yüz sekiz şans kartı. yirmi beş saati, yirmi beşinci saati yarat ama kendin için yarat.
Ve onu vaktinin içerisinde kendini dengelemek, düzenlemek, ruh, beden, zihin dengen için hazırla. Çünkü kalp kartın var. Sen kendini onardıktan, kendini tamamladıktan sonra ruh eşi frekansına aynı anda çıkacaksın diyor. Sen olduğundan fazlasısın. Sana güveniyorum. Sana söylemek istediklerim var. Kendine inan, beni anımsa. Ne zaman aşkımı hissetmek istersen kaldır başını göklere bak. Bir yıldız kadar yakınım sana. O yıldız senle benim aramda bir dilek aracı gibi, bir dilek ağacı gibi dileğini tut ve bana dön, barışmak için bir adım ötendeyim diyor bak. Kartların niyeti neydi? Ee, barışacak mıyız? İletişim olacak mı? Beni seviyor mu? Ee, aramız düzelecek mi? Yani aramızdaki doğum günü, yıl dönümü, hediye alma, verme, kutlama ile ilgili bir sorun var. Sürpriz, hoş bir anı olabilir, bir hatıra olabilir, ee, bir olumsuz özel bir günde yaşadığın bir sorun olabilir, bir sorun yaratmış olabilir. Tekrar onu yaşamaktan korkuyor olabilirsin. Bir takım kaygılarını ve bilinçaltı travmanı destekliyor, tetikliyor olabilir. Yakında özel bir gün var, seni aramasını bekliyor olabilirsin ama buna benzer bir gelişmenin eşiğindesin. Sadece o dediğim pürüzü atlattıktan sonra olacak. Geçmiş yaşam. Bu durum senin geçmiş yaşam anılarınla ilgili diyor. Yani her ne yaşıyorsan, ne oluyorsa e, burada birikmişlik var. Ama bak Adem Deva kartı, yani e, cilven, pozitifliğin, işven, e, enerjik duruşun, gözünün feri, duruşun, bakışın, e, bunların hepsi senin hayatındaki aslında sıcaklığı ve manevraları sana verecek. Sürekli kalbini kıranlara taviz verme. Seni eksiltiyor bu diyor bak yüksek şans kartım. O gün çok yakın. Sırası gelince sana kendini belli etmeyi bekliyor. Eline hem bir kısım paralar gelecek hem de ilişkiyle ilgili bir takım gelişmelerinde olumlu yönde olacak. Gidenin izleri hala duruyor. Ee, gerçek sevgiyi iste, bazı durumlardan sonra arada psikolojik sorunlardan kaynaklı karşı tarafta bir çekilme var. Ama e, birlikteliğiniz hani birbirinize iz bırakan yönde, e, tatsızlık durumu yok. Bir güçlenme var, bir özgüven durumu var. Ama kazanacaksınız birbirinizi. Ee, onun düşüncesinde de şu var. Ben diyor kendi tabiatımı biliyorum. Bu süreçte ilişki sorumluluğu almaya hazır değildim ya da işte o yüzden ilerletemiyordum. Ee, biraz daha özgürce böyle kendime göre, kafama göre takılma isteğim vardı. Yani o ben buradayım dedim ama gün şu gün şuradayım ama e, duy da inanma. <laughs> Ha, birazcık sıkıntı evet ama böyle bir yapı. Ama sonuç itibariyle sen sadece sevgimi bil diyor. Bak tamam bekle, iletişimsel gelişmeler olur, sen pozitif alanda durursan e, ve biraz geniş ölçekte bana bakabilirsen, birbirimize daha sıcak olmaya gelebileceğimiz zamanlara kadar diğer kusurlarımı görmezden gelirsen ben yavaş yavaş senin kabına göre olmaya başlarım diyor. Yani sana uyum sağlarım, ayak uydururum. Ama şimdi benim hayatım karışık diyor. Bak mezar kartı. Birilerini Sonlandırmış olabilir. İşte sana soğuk davrandı ama geriye dönük ilişkisini bitirmeye çalışıyor olabilir. Ya da o dönem o ilişkisiyle sorun yaşadığı için sana bir soğukluk davrandı veya senin bu ilişkiden haberin olmamış olabilir. Ya da orada e, zaten bitirdim diyordur ama bitiremediği bir ilişkisi vardır ve orada bir can çekişme, bir sıkıntı yaşanmış ya da yeni bir kayıp var. O yaşadığı kayıplar maalesef ki sorun olmuş. Zaten yanlış anlaşılmalar aşkın ilişkiyi e, taşımasında ve ilerlemesinde sorunlar yaratmış. Ona güven, güvenirsen sana sevgi verecek diyor aşk kartım. Ona güveniyorum, aşkımız güven ile sarılı. Ona güveniyorum, ona olan güvenim tam, aşkımız güven ile sarılı diyebilirsin. Olumlamanı bu şekilde yazabilirsin. Eskide bırakmak istediğim bir konu tekrar gündemine geliyor. Bak sen kaçtıkça kovalayan bir hal almaya başlayacak bu durum. Sır olarak kapatmaya çalışman yerine yüzleş ve özgürleşmeye başla diyor. Bir sır var, o özgürleşmeyi engelliyor. Örneğin o anda sorunluydu ve sen tutup o ilişkiden sonra arada bir ilişki yaşadığını söylemişsen bu onun sorununu artırmıştır. Ya da onun da bir ilişkisi var, ben de bir ilişkiye başlamışım gibi tavır yaptıysam, blöf yaptıysam, hani mesela bunlara benzer bir blöf durumu varsa o sorunlu bir durum. Ama e, sen hayatındaki her şeyini normal sürdürmek isteyip onu kısıtlamaya çalıştıysan orada da bir bencillik durumu gibi görüp bunu cezalandır diyor. Burayı sen ayırt et. Yani ilişki durumunun tabanında bir durum durumu tamamen değiştirdi diyor ama rahat ol. Sonunda ferahlama ve rahatlık, başarıya giden bir yol var. Çünkü her türlü tüy kartı geldiğinde melekler destekleyecek seni, evren destekleyecek seni. Çakralarımın açılmasını ve dengelenmesine niyet ediyorum. Anne seni affediyorum. Anne seni sevgiyle olduğun gibi kabul ediyorum. Anne seni seviyorum. Her neredeysen mutlu ol. Ben de mutlu olmayı seçiyorum. Burada anneye olan kızgınlıklar, kırgınlıklar, yaşanmış gelişmelerde seni tökezleten bazı gelişmelere de dönüştüğünü göstermekte. Demek ki burada e, tabanda, köklerde az önce bir e, ağaç kartımız evet buradaydı. Ağaç kartı da köklerle ilgilidir. Yine kadınlarla ilgili hem onun hayatında hem senin hayatında problemler olduğunu söylüyor. E, rakipsel bazı süreçler var ve bunların azalması için de e, senin kendi hayatındaki enerjiyle ya da kendi hayatındaki alanındaki insanların senin alanında müdahale ettiği bütün huzursuzlukların bitmesi için senin kaynağını güçlendirmen lazım. Yani hem bütünün e, bütün sorun burada ama hayatındaki bütün inandıkların, e, bütün bir şeyi bırakmışsın. Birisi için bırakmak, bazı şeylerden uzaklaşmak, bir şeyi böyle olmayacağını düşünüp vazgeçmekle ilgili bir şey ya da kendin için bir şey yapman gerekiyor. Bu tarz bir şeylere inancın yok belki ama senin şifan orada.
Yani her şeyi verebilirsin. Ee, poponu kaldırmaya, karnını düzleştirmeye, e, elmacık kemiklerini çıkartmaya, dudaklarını dolgunlaştırmaya karşı ama içteki eksik olduğunda o kalbin etrafındaki e, süpürülmesi gerekenler, beden enerjinden temizlenmesi gerekenler temizlenmediği zaman sen işte oradaki ilişkinin merkezinde negatif alanda duruyorsun. Ve bu kez kısmetin, şansın öylece ya yanından geçip gidiyor ya da var olan ilişkinde çok büyük problemlerin gelişim enerjisi var. O yüzden öncelikle kalbine, duygularına ve ruhuna ve gelişimine doğru yatırımını yapmaya ve o yönde ilerlemeye ve arkasını kesmemeye de lütfen dikkat et. Çünkü kalp haznenin dolması, kalbini sevgiyle, sevgi frekansıyla doldurman karşılıklı sevgiyi alıp vermeni kolaylaştıracak. İşte o zaman destenin sana söylediği kehanetler çok hızlı bir şekilde hayatında mucize ve güzellikleri sana getiriyor olacak. Ee, Esma çalışmamızı da verelim. Esma Hüsna'dan da destek isteyenlerin enerjisine bir de sarkaçla şöyle küçük bir şifa enerjisi yapalım. Ee, bakalım bakalım. Evet. Ya Bais, Ya Celil. Değil mi? Cemal de, Celal de, Cemil de bu güzel enerjide. Ya Bais, Ya Celil. Mümkün mertebe sayı vermeyeceğim ama biner frekansı birer kez çık oldu mu mümkün mertebe yapabildiğin kadar yap. O enerjiler senin kendi alanında, bunları daha da doldurabilecek frekansa çıktığında dur der. Orada da dur, o sayını da yaz e, yorumların altına. Kaçıncı sayıda durdun ya da tamamladın mı? Tamamladıysan sevgiyle mühürledim, sevgiyle aldım, kabul ettim. Şifasına nail olmak inşallah hepimiz için e, nasip olur. Kendine çok iyi bak. Bir de şöyle küçük bir pandül çalışması yapalım. E, bu süreç içerisinde ne kadar ruhuna ve kalbine iyi bakarsan kalp enerjin, kalp haznen de senin enerji alanında bir o kadar güzelleşecek. Haydi diyelim bu kartların enerjisinde tüm kırgınlığa neden olan her ne varsa o kırgınlık enerjisinde bitsin. Bütün problem yaşadığın her ne varsa geçmişle ilgili bu çınar yaprağının enerjisi gibi güçlendirsin seni. Haydi bakalım. Bu güzel enerjide çınar yaprağının güçlenme, özgüven kazanma enerjisiyle aktifleşsin pandülün. Güzelliklerle aksın aksın da olsun. Güzel bir ferahlık enerjisi gelsin çiftin arasında, birbirlerine hayırlı enerjide ve yaratacakları güzellikte iseler. Hızla kavuşumları, niyetleri şimdi şükürle oldu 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 şifa olsun.
Güzel, duygu dolu, aşk dolu güzel günlere, enerjileri açılsın. Bir anda sanki gözünün önünde, kapat gözünü. İlk beliren nedir? Gelin buketi mi, çiçek mi? Nikah masasındaki kişi mi? Kavuşma anı mı? İletişim konuşma mı? Tensel bir birleşme mi? Bir yüzük mü? Bir telefonla görüşme mi? Hepsini iyice düşün. Gözünde canlandır. İmajine et. İmajine etmek çok önemli. Ve gözünü kapattın. Derin derin nefes alıp verirken birkaç adım ötende akan gürül gürül sesini duydun. Şelaleye doğru ilerle ve göğsündeki mektubu çıkartıp o şelalenin içine at. Geçmişteki tüm negatif duygu düşüncelerin bu şelalenin altındaki rahmet sularıyla şimdi şifalansın, aksın, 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 aksın enerji. Derin bir nefes al ver. Şimdi yavaş yavaş o şelalenin içerisine birkaç adım at. Ve şimdi yüz etrafında. Karşındaki kuğuları gör. Kuğuların boyunları birbirine yakın mı uzak mı bak. Fark et onları. İyice yüz. Daha çok aşkı, bolluk, bereketi kendine iyice çek, çek. Çek, hayat deresi o. Kuğular aşk, evlilik sembolü, sevgi sembolü. Evet. Bilinçaltı metaforlarla çözümlenir. Haydi bakalım. Hazır olduğunda gözlerini aç, ellerini kalbinin üstüne koy. Ellerindeki ısı kalbine doğru ulaştığında yavaş yavaş kendine teşekkürler sevgili Sarkıcığım. Teşekkürler sana da. Benimle birlikte güzel bir vakit içinde aşkla ilgili güzel bir açılımda buluştuğun için. Senin için de özel bir bakım yapmamı istersen zeynep bin dokuz yüz seksen bir sıfır sıfır et gmail nokta com adresinden bana ulaşabilirsin.
Bireysel açılımlarda tabii ki çok daha hayatının derinlikleri ve farklı detaylara da ulaşacaksın. Bol detaylı nokta atışı yorumlarla yine görüşünceye kadar Allah'a emanet ol. Sağlık, sıhhat, afiyet, bereket, huzur, sağlık seninle olsun. Her şeyden öteye sen biriciksin. Yaradan'ın bir tanesin. Senden başka yok. O yüzden iyi ki varım canım kendimde. Yap şöyle güzel bir makas iki yanaktan. Her gün sabah kalktığında gözlerin içine bakıp seni seviyorum. Özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim de ruhundan, içindeki çocuktan. Giderek bu duygularla, bu sözlerle her sabah yüzünü yıkadıktan sonra aydınlan. Kalp hazneni sevgiyle doldur. Sen kendine şefkatli olursan sevgiden işleyebilirsin. Duygudan işleyebilirsin. Empati enerjin güçlenebilir. E, bu frekans aşk ve sevgi frekansına açıktır. Gül yağını da bol bol bilek içlerinde günlük olarak kullanırken Esma-ül Hüsnalarını da buna eşlik ederken okuman senin için de daha faydalı olur. Olumlamalarını da yine okumadan önce e, aromaterapi yağlarını koklayabilirsin. Yanına tütsüler yak, buhurdanlıklar yak, mumlar koy. E, alanını tamamen enerji alanına döndür ki senin alanın neyse hayatına da o çekiliyor olacak. Kendine çok iyi bak, güzellikler gönlünce olsun. Özel bakım için bekliyorum. Lütfen videolarıma beğeni yaparak kanalıma abone olarak izle. Katkına varlığına şükran. Hoşça kal.